Herkese merhaba arkadaşlar, TMS Game'e hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, 2x cevher etkinliğimiz geri döndü ve ben de bu etkinlikte sizler için direkt hızlı yoldan kazanabileceğiniz cevherleri derlemeye başladım. İlk oyunumuzla başlıyoruz arkadaşlar. Böyle oyun oyun gelecek. Kolay görevleri olan oyunlar gelecek. Şu anda bu görevi tam anlamıyla bilmiyorum ama hani oynamadım oyunu, ben de şu an indiriyorum. Oynayıp deneyeceğim. Detaylı bilgileri veririm ama arkadaşlar görevleri yaptığımızda 217.000'e kadar çıkan cevher kazanabiliyoruz, haberiniz olsun. Şöyle bir gelelim abi cevherler kısmına. Oyunumuz Lords Mobile arkadaşlar. Lords Mobile'de görevlerine şimdi bakacağız. Görevleri hani basit gibi duruyor. Hiç yoktan görevlerin yarısını yapsanız yine sizin için kafi. Çünkü hepsini yaparsanız 217.000 cevher veriyor arkadaşlar yani. Akıl almaz derecede yüksek. Şu anda bakın gördüğünüz gibi indirmeye başladım. Bingo'da şu anda 1000 tane cevher kazanmışım. Şu anda 50 level olursam da 1200 tane verecek. Gördüğünüz gibi bayağı oyunları yükledik. Şimdi hemen şöyle bir detaylarına gelelim Lords Mobile'in. Totalde arkadaşlar 217.659 cevher veriyor. 9 görev var. Ve bakın bugün indirmeye başladım. Daha saat 11.44'te hala iniyor. Şu an 11.53'teyiz. 3 tane kahraman görevlendirdiğimizde 1000'e bize 1003, 1032, 5 kahramanda 1926. Yani biz totalde 10 kahraman görevlendirsek bu oyunda arkadaşlar 7000'e yakın cevher kazanacağız. Gerçekten iyi bir şey. 20 kahraman yaptığımızda da zaten 25.000'i aşacak şekilde bir cevher kazancımız olacak. Toplamda 40 tane kahraman görevlendir diyor. Toplamda 40 tane kahraman görevlendirdiğimizde 217.000 cevher alacağız ama bu biraz zordur. Oyun o kadar kolay işlemiyordur ama bence 20 tane kahramanı yapabiliriz. Belki oyunu seversiniz, 30 gün içinde 40 kahraman da görevlendirebilirsiniz. Kahraman görevlendirme nasıl oluyor diye soracak olursanız onun da videosunu çekerim. Şu an oyun iniyor. Oyunu inceleyeceğim. Eğer ki hoşunuza giderse siz de cevherler kazanmak istiyorsanız yorumlara yazın. Lords Mobile'in kahraman görevlendirme videosu gelir arkadaşlar. Hepimiz şöyle bir beleş 217.000 cevher kazansak hiç fena olmaz. Abone like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.